Metrelerce yükseklikten içine giriyorsunuz. Sonra kendinizi kuğu gibi süzülerek yavaşça yerde buluyorsunuz. İşte bakın.
Wakey, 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 it's time for school. Come on. Wake up, it's time for school. Come on, man.
Yorulduk. Ama
Burası dik.
Burası da dört kök ama.
C'yi ortadan ikiye yarma.
Buradan x eşittir seksen.
Atar damar kanı kalpten götürür.
Ve penis.
Veya kişinin yaptığı harekete
Gerçekten hayat çok güzel. Gerçekten hayat çok güzel. Yani bir yıl anasını satayım ya. Cinsel ilişkilik bile yaşadım. Ben bir yıl karımı siktim lan.
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum. Biz buradayız.
Birader Kasparov musun? Hadi oyna da. Geldi. Bir, iki. Aa bu ne? Senin galiba, onu alıver. Oyna. Ağlama hadi oyna.
Arkadaşlar götün biri sormuş. Bu ne işe yarıyor fırında bu tahta? Bu ebenin amına sokmak için. Bak şimdi izle ne işe yaradığını gör. Amcık.
Parceira, só se for amiga.
أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأكدة سلسلة وكل حاجة.
Sorry. Yeah, yeah. <laughs> Your flight's down. <laughs> Dude. No, I got you. Thanks, man. Yeah. All right. Dude, your flight's down. I got it.
No way.
I tell all my niggas, cut the check, cut the check, bust it down, turn your goofy down, pow, I do slits on your.
Ötən illərdə olduğu kimi bu il də paytaxt sakinlərinin və şəhərimizin qonaqlarının istirahət etməsi üçün Bakıya qar yağıb. Prezident İlham Əliyev cənablarının qar dənələrini şaxələndirməsi nəticəsində paytaxt Bakımız düm ağ rəngə boyanıb. Vətəndaşlar yaranmış mənzərədən razıdır və bu şəraiti yaratdığı üçün dövlətimizin başçısına öz minnətdarlıqlarını bildirirlər. Hətta avtobus sürücüləri də bu vəziyyətdən istifadə edib sərnişinlərin əylənməsi üçün buz üzərində adrenalinli şou göstərirlər. Qeyd edək ki, digər ölkələrə on illərdir ki, qar yağmır. Amerikada meşə yanğınları, Avropada qiymət artımına qarşı etirazlar davam edir. A S T V, Şirin Tire.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, keyifler nasıl? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, keyifler nasıl? Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, keyifler nasıl? <laughs>
Geliyor. Wow! Cincine cincine disadim bu cincine. Cincine cincine disadim bu cincine. Cinne şanne çinne jibona derca çinne. Cinne şanne çinne jibona derca çinne. Cincine cincine fazıl ne vatadine. Cincine cincine fazıl ne vatadine. Mişkamene mika dille zemina dika. Doxay goşte mişka ve minani kimmişka. Cincine cincine cincine.